Kıbrıs'ta Rumların Türklere yaptığı soykırımın ve Rum darbesi olmasının sonucunda Türkiye garantörlük hakkını kullanarak yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'a bir çıkarma yapmış ve Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlatmıştır. Çıkarmanın ardından dış baskıların artmasıyla Türkiye ateşkes ilan etmek zorunda kaldı. Ancak ateşkes uzun sürmedi. İsviçre'nin Cenevre şehrinden sürdürülen görüşmelerden olumlu sonuç çıkmayacağını anlayan dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş görüşmeler devam ederken özel bir telefondan Bülent Ecevit'i arayarak harekatın başlaması için o cümleyi kurdu. Ayşe tatile çıksın parolasını söyledi ve harekat yeniden başladı ve Türk Silahlı Kuvvetleri sadece üç günde Kıbrıs'ın yüzde otuz sekizini ele geçirdi. O dönemlerde akaryakıt krizi yaşayan Türkiye'de Süleyman Demirel'e sıkça sorulan sorulardan biri, akaryakıt krizi üzerine olunca Süleyman Demirel de her zamanki gibi esprili bir dille yıllarca hatırlanacak o cevabı vermiş. Memlekette benzin vardı da biz mi içtik? bin dokuz yüz yetmişlerde Bülent Ecevit, halktan biri olduğunu göstermek için çiftçilerin arasına katılmaya karar verdi. Traktörle tarlaya girdi. Ancak işler planladığı gibi gitmedi. Traktör bir anda çamura saplandı. Çevredeki köylüler yardımına koşarken bu durum basında büyük yankı uyandırdı. Muhalefet, Ecevit tarlayı süremedi, memleketi nasıl sürecek diyerek durumu eleştirdi. Gerek halk gerekse dönemin medyası bu olayla ilgili hem destek hem de mizah dolu yorumlar yaptı. Türkiye, sağ-sol çatışmalarının en yoğun olduğu dönemlerden birindeydi. Süleyman Demirel'e bir basın toplantısında orada bulunan gazeteciler tarafından bu şiddet olayları soruldu. Verdiği yanıt ise herkesi hem şaşırttı hem güldürdü. Bana sağcılar adam öldürüyor dedirtemezsiniz, dedi Demirel. Bu söz hem ağır eleştirilere hem de komik tepkilere neden oldu. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş yediyi gösteriyordu. Bülent Ecevit Adalet Partisi'nden ayrılmış on iki milletvekili ile Florya'daki Güneş Motel'de görüştü. C H P'ye geçişleri halinde çeşitli bakanlıklar ve Ecevit idaresine destek pazarlığı yapıldı. Pazarlığın sonucunda Gümrük ve Tekel, Bayındırlık, Devlet, İmar ve Ulaştırma Bakanlığı gibi bakanlıklar verildi. O dönemde otelde hükümet mi kurulurmuş eleştirileri hem halk hem de muhalefet tarafından bolca yapıldı.
altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki, Türk siyasi tarihine kazınan, vicdanlarda derin yaralar açan bir gün. Denizgezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan, halkın bağımsızlığı, özgürlüğü ve eşitlik için mücadele eden üç genç fidan. Onlar sadece kendi kuşaklarının değil, umut dolu bir geleceğin de hayalini kuruyordu. Ancak bu hayal on iki Mart muhtırasının karanlık gölgesinde idam sehpasında son buldu. Mahkemede kararlılıkla savundukları idealleri darağacında dile gelen son sözlerine dönüştü. Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Bu idamlar sadece üç genci değil, bir halkın vicdanını da derinden yaraladı. Üç fidanın düşüşü halkın hafızasına sonsuz bir direniş simgesi olarak kazındı. Tarihlerin bin dokuz yüz yetmiş yediyi gösterdiği günlerde Türkiye'nin altı yüz otuz milyon dolar döviz rezervi var ve bu rezervin yetmiş milyon doları hac ibadetini yerine getirmek isteyen vatandaşlar için harcanmış. Sonraki günlerde daha fazla bütçe ayrılmasını isteyen vatandaşlara cevaben Süleyman Demirel yetmiş senti bulmak için müşkülat çekiyoruz demiştir. Demirel bu konunun çokça ona sorulmasından sonra ilerleyen yıllarda durumu açıklayarak Türkiye hiçbir zaman yetmiş sente muhtaç olmamıştır demiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclise sunduğu planlı kalkınma önerisine Süleyman Demirel'in bize plan değil pilav lazım sözü o dönem insanları güldüren medyada sıkça söz edilen ve hatta Süleyman Demirel'in bir dönem Pilavcı Demirel lakabını almasıyla devam etmiştir. bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan siyasi gelişmeler ve siyasilerin gerçekleştirdiği eylemlerin ve gafların bir kısmını sizler için derledik. Beğenip yorum yapmayı ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın.